Can Borcu, gelecek hafta. Can Borcu dizisinde bu hafta geçmişin gölgeleri ve duygusal fırtınalar ekranlara damga vuracak. Ayşe'nin hayatta olduğu gerçeği ortaya çıkıyor. Bu gelişme dizideki tüm dengeleri sarsıyor. Ayşe'nin dönüşü sadece bir mucize değil, aynı zamanda gizli kalmış sırların da gün yüzüne çıkmasına neden olacak. Çınar hakkındaki suçlamalarla boğuşurken gerçekten suçlu mu yoksa masum mu? Bu soru hem izleyiciyi hem de çevresindeki herkesi büyük bir ikileme sürüklüyor. Yasemin ve Ferit cephesindeki gelişmeler bu şüphenin etkisini daha da güçlendiriyor. Dizide her şey güzel giderken mutluluğun ardından yine acı bir sınav gelir. Handan evlendiği gün çocuklarının yaşadığı duman zehirlenmesiyle büyük bir yıkım yaşar. Tüm suçu kendine yükler ve neşesi yerini üzüntüye bırakır. Mehmet ise hayatının en mutlu anını yaşayamadan yeniden hüzne boğulur. Rüzgar ve Defne kurtulurken Doğa'nın durumu kritik seviyeye ulaşır. İzleyiciler, Doğa kurtulursa senarist ona kalıcı bir hasar mı yazacak sorusuyla baş başa kalır. Dizi bu soruyla farklı bir yöne mi evrilecek? Ve şimdi büyük bir kırılma anı. Emel, oğlunun başına gelenlere artık dayanamaz. İçinde tuttuğu öfkeyle son kozunu oynamaya karar verir. Ancak verdiği kararlar tehlikeli ve yıkıcıdır. Bir yanda zor seçimler, diğer yanda geri dönüşü olmayan kararlar. Can Borcu bu hafta duygu yüklü bir bölümle ekranlara geliyor. Kırık kalpler, pişmanlıklar ve hesaplaşmalar sahne sahne yaşanacak. Yeni bölümü kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.